Evet arkadaşlar, yeni bir vloguma <laughs> hoş geldiniz. Başta sabah yapacaktım aslında ama şimdi aklıma geldi yani video çekmek.
Ben yine çok gerginim arkadaşlar. Saçım, makyajım, kombinim falan her şey o kadar bok gibi oldu ki.
Hayır, çok güzel oldu.
Çok mutsuz.
Biz hem Niğde'de gezeceğiz hem de madalya alacağız.
Hem de madalya alacağız. Törene davetliyiz.
Orada çekebilirsem çekeceğim işte. Neyse, devam edeceğim. Kuaföre gidiyoruz şimdi.
Evet arkadaşlar, zor bela geldik şeye. Zehra şu an kaşını aldırıyor.
Arkadaşlar.
Aynı var.
Evet, yani saçlar bak çok güzel olmuş. Kopyalamışlar birbirlerini. Evet arkadaşlar, şimdi şeyin gelmesini bekliyoruz.
<laughs> Sanırım arkadaşlar sanırım fotoğrafı atmamı söylüyor.
Sen noodle bir de bir tane noodle aldık. Bir de neyle aldık?
O story de çok anlık attım bu arada.
Neyle aldık bir de tüm soslu aldık. Az sonra göstereceğim onlara.
Arkadaşlar bakın story nasıl olmuş.
Evet arkadaşlar, şimdi böyle geldi.
Enes Aykut Hoca gibi değil mi? Bakayım. Abi o kırmızı sivit.
Bakın.
Evet.
Misel'le ikimiz yiyeceğiz.
O duruş, gülüş.
Bunlar yemeyecek.
Evet arkadaşlar.
Göz kalemi falan yok mu? Ben bugün göz makyajım bitti.
Teyzenin kahve kalemi.
Kaşımı aldım. Ağzıma girdirme lütfen. Neyse burada gel biraz gezelim.
<laughs> Gezelim hadi. Biz geziyoruz.
Bak bu 120 liraymış. Hediye diyecektim Ceren.
Neymiş?
120 liraymış. Güzel duruyor.
120 de çok pahalı değil mi Zehra? Zengin miyiz biz?
Hayır, zenginim ben bugün. <laughs> Ceren öbür kamerayı çevir.
Hayır, ben şu an böyle çıkmak istiyorum.
Hayır, kendini göstermene gerek yok. Egoist.
<laughs> O kadar yerinde bir şey değildi ki komikti yani.
Evet Ceren, bu gidi alayım mı sana? Bu gidi.
Bu arada bana bir güzel
Bu. <laughs> Bu gidiyor.
<laughs> Bu ne bir gidiyor. Acı kahve bir şey arıyorlar da ben hala çözemedim.
Acık abi far arkadaşlar. Şimdi Müsait'in yanına gideceğiz.
Kaldır şaldır yok mu kardeş burada?
Ya hayır ya, sus Ceren.
<laughs> Ama var.
Onlar kaldır şaldır. Çok iyi ya.
Taşınınca almayı. Anam ne kadar taş böyle şey çok seksi duruyor.
Evet. Yaren gibi duruyor.
<laughs> Yaren'in yeni saç.
Ceren yamuk tutma şunu Allah rızası için.
Hayır, yamuk tutmuyor. Bir şey değil mi? Bunu ben merak ediyorum.
Bu bebek bakım kremi yalnız salak.
Hayır, beyazlatmak için.
Tamam.
Biliyorum gerizekalı bebek bakım kremi olduğunu.
Bilmiyordum bu arada.
Ma yemin ediyorum biliyordum ya.
<laughs> Gel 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 gel.
Ne?
Ceren bak bundan alalım mı? 20 Ya ne alaka?
Zehra'nın çorap. Kaplumbağa yok mu ya? <laughs> Babez ve şey.
Kaplumbağa yok. Ceren'in şeyini bunları alacağım.
Çeyizime.
Çeyizini.
Yunus'unki hangisi? <laughs>
Odun o da. İlk olmaz. <gasps> Aa bakın benim aradığım.
Ay ne kadar güzel la.
Bunlar ne kadar güzel beyazlatıyormuş. Yani.
Bir şey değil mi? Bu çok hoşuma gitti bu kabı.
Aşkım alabilirsin.
Ama da çok güzel.
Alabilirsin. Alabilirsin.
Kartımda 70 lira var. <laughs> Kartımdaki 70 lirayla bak işte. Zehra nereye gidiyorsun?
Ya gel gel.
Ya şu kadın gibi gülsene. Şununki gibi. Aynı. Aynı karalıktalar, hiç sırıtmadı.
Ay Ceren senin eline benziyor. Bak.
<laughs> Evet, Nisa ile Zehra hala acı kahve var arıyor.
Nisa acı kahve yaparım.
Arkadaşlar değil mi?
Bakın Spiderman seviyorum ya.
Alsın, şu an duydular.
Bakın arkadaşlar.
Sizce bu Nisa'ya çok mu koyuyor? Yarın saydı.
Nasıl oldu?
Örümceğe benziyor.
Zaten örümceğe benzemek için.
Örümcek adam değil, örümceğin teken.
Çok mu koyu olur bu?
Nisa al, Nisa al, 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 al.
Çok mu koyu olur diyor. Nisa pudra. Baking mi yapacaktın?
Kardeşim çok güzel. Yemin ediyorum çok güzel.
Bana şal alacaktın. Ya bak bunu al.
Bir dakika.
Bir dur be.
İnsan ten rengine çok uygun.
Ya ver benim kameramı.
Benden de anlayabilirsiniz aslında bu farkı. Hayır git ben çekeceğim.
Ya ver be.
Hayır ben çekeceğim.
Ya beni biliyor.
Hayır bana ne, ben çekeceğim şu an.
Ya Ceren kapat, atmayacağım.
Bir kere evden çıkıldığında böyle bir şey yok abi.
Oh.
Baba her kimin elindeyse o çekiyor işte. İkimiz de gözüküyoruz lan.
Tamam ya.
Ablayı çekiyor gene.
Göster. Ablayı göster.
Sen niye tırnağımıza takalım ya?
İşte Ceren ben kaplumbağayım ya.
Takalım. Sen her hayvana benziyorsun kardeş, kusura bakma. Ya devam et. Overthink'e gir. Kısa süreli bir overthink. Yok yok, çıkmıyor çıkmıyor.
Ya ben de aynı. Neyse geç.
Kolumu oynatma. <laughs> Gidiyor kısa süreli bir overthink.
Ceren bunları sana atayım bugün.
<laughs>
Sen editle. <laughs> Çok yorucu. Şimdi ne diyordum ben?
En son yanında bir tane karakter gösterecek.
Evet bir tane Haymi Sevim benzettim. Onu koyacağım.
Kimse kim?
Evet.
Tamam yürü artık.
Tamam kapat artık. Kapat kapat. Kapat.
Tamam Zehra şunu sürelim ben.
Çekme beni. Yok çekme çekme. <laughs> Çekme.
Bizi beğenmezse kardeş çekme.
Çekme çekme.
<laughs>
Oha çok güzel. Sürmeyi unutmuşum. Nisa bir yerleri yıktı yine.
Vallahi kör kör. Köpeği var geri zekalı.
Arkadaşlar burada K9 köpeği.
Kadın aynen ya. Şu anda da mesela.
Ya öf, ağzını kapatmış Ceren, gerizekalı mısın?
Evet bu arada arkadaşlar ben köpekten çok korkarım.
Bunlar bir şey konuşuyor. Ben korkmam da bundan korkarım yani.
Ben o kardeş bence sen o bizim şeyin önünde, salonun önünde köpeği böyle ağzını yüzünü tutmuş seviyor.
<laughs> Bundan korkarım. Hayır abi.
Köpek bunun salak ağzını ısırdı ondan sonra.
Böyle yaptı. Bir bağırma Allah rızası için.
Ma bipleyeceğim zaten.
Ay ne alakası var? Nide de ortada bağırıyor. Evet arkadaşlar 2 saattir karar veremedik.
Paramızı kim sahibi?
<laughs> Paramız yok. Evet. Ben buraya koyacağım kendimkini.
Dağ başında.
Ben de içebilirim yani. Çok şaşırmadık.
Kahve. Ice caramel latte var fix benimki.
Evet. Yani Yaren fix çay yani. Ben de yeni şeyler deniyorum. Babamın kartını patlatacağım.
Ben çay adam. Sen seversin sevmezsin. Ben değil.
Şimdi şu güzelliğe bakın ama asla fotoğraf çekilmiyor.
Nisa çok güzel çıktı.
Pislik ya. Bu kız tam bir pislik.
Arkadaşlar tahmin edin. Herkes fav içeceğini içiyor. Ben tabii ki de Çuko kahvesi.
Benim fav içeceğim değil bu arada bu.
Baba ice caramel latte.
Gel gitmeye
Ama benim de o bu arada çok güzel.
<laughs> Yaktım.
Dağ baş.
Başında soğuk varmış, geçit vermez.
Kavga <laughs> Ama grubun otistiği ben olduğum için mutlusunuz bence. Zehra ile ben işte. Başka yok yani zaten.
Her şeyde ben varım zaten.
Şimdi daha gelecekler bana çekim yaptınız <laughs> diye. 8
Allah'ım sanki milyon takipçi.
Bana çevir, bana çevir.
Bir şey diyeyim mi? Dur. 8 dakikalık video çektikten sonra söylediler bunu.
Evet arkadaşlar, daha yeni biz Watsons'taydık.
Hayır, bakma.
Sonra
Şey, reklam yoktur.
reklam yok falan diye bize çekmeyin falan dedi.
Sanki influencer'ız yani Damla Bilic gibi mi görünüyoruz oradan?
Evet, sanki bana sanki şeye paylaşacağım ne?
Ya bir de videoda diyorum reklam yoktur. <laughs>
Kim parayı buldu? Zehra nereden parayı buldu arkadaşlar?
Zehra bile parayı buldu. Hala aşkı bulamadın ama. <laughs> Overthink. Kavga diyen bir tane şey vardı ya, sticker.
Tamam Ceren, atacağım, koyacağım.
Gergedan oldu.
Koymayacak bu arada.
Şurada şeker var mı? Bana bir şeker verin.
Nisa olan kesin.
Evet arkadaşlar, şimdi gidiyoruz. Madalya almaya. Evet arkadaşlar, gidiyoruz. Şimdi motor zannettim. CG'ymiş. Burada hava kalitesi izleme istasyonu var. Yani Yaren diyor ki <laughs> Niğde'nin havası bok gibi.
Bok gibi demedim.
<laughs> Bok gibi. Bakın arkadaşlar, burada da Özlem var. Burada biraz daha gelişmiş ama. Bizim pazarın oradaki gibi değil. Ay gıdım da görüktü. Şaka mı? Böyle. Evet arkadaşlar.
Galiba aynı yerden alışveriş
Güzel Max aynı kombini yapınca biz boyumuza göre yaptık.
Galiba onlar da boylarına göre. Fener kadere.
Sanırım aynı yerden şey yapmışız.
Şey, herkes şöyle bir şey. Bu benim mesela.
Haydi iyi bize sponsor olabilir misin?
Bunu tutuyorum çünkü elimde şu an.
Bir şey değil mi? Bu...
Kapak fotoğrafına bunu koy.
Tamam. <laughs> Siviti deniyor. Nisa, ben, Ceren.
Evet. Yaren direkt takım aldı.
Aldık bunu. Yaren takım aldı. Ne kadar güzel ya yeri.
Ay çok güzel oldu.
Harbi güzel oldu.
Aa evet bak şey güzel.
Yeri güzel durdu.
Hayır güzel oldu. Aa çok güzel oldu.
Evet.
Oldu Samet.
Samet.
Ma?
Şaka yapma.
Post kes, post kes.
Çok nasıl oldu neyse sence?
Bayıldım. 10 numara 5 yıldız.
Kafa, okey, kontak Batman'dan Kali, Bağdat'tan Paris, siktir gitti.
Beyaz.
Takma arkaya eskidi kafan.
Dağ başında.
Evet arkadaşlar, şimdi burada değilmiş ya. <laughs>
Arkadaşlar rezillik.
Şimdi küçücük arabamıza sığacağız. Merve ablamın arabasına sığacağız. Şaka mı?
3,5 dakika tutabilirim şu takımın haline bir bak.
Ya
Şu sefilliğimizi bir gör YouTube.
evet, bunun YouTube atın bunu.
YouTube bize reklam ver.
Tamam mı?
Otobüs tutamıyorum.
Of ya.
Gelecekteki çocuklarına göster.
Tamam, bunu vlog yapacağım.
Bunu vloglayın arkadaşlar. Heh.
Tamam.
Şaka mı? Arkadaşlar.
Götüne girmesin Ceren, dikkat et.
Arkadaşlar alamıyorum. Yok, alan yok.
Tamam Ceren, yeter.
Arkamızdaki.
Kalmasak.
Heh, tamam.
Tamam, titremeye.
Köşede kim var?
Ay.
Ayten.
Önemli olan bitirmeyeliğimiz değil, arabaya bakın.
Küçücük.
Önemli olan sürtmesi.
Araba
Şu an şeyiz.
Önemli olan benim tasarımım. Dağ başında.
Ön daha karışık bu arada.
Ayça bir şey söyleyeyim mi? Zayıflığımı da vermemeye çalışamıyorum.
Yemin ederim. Yemin ederim Nisa güldükçe zıplıyorum.
Ver. Susun dua edin valla.
Amin.
Tamam ite kapat. Şuradan tanıdık biri çıksa.
Ben oradan.
Evet arkadaşlar Eray'la buluştuk. Buraya geldik ve Eray'ı bulduk. Ceren ablasıyla.
Evet. O benim aşkım.
Evet. Evet.
Evet. Sen bana aşık mısın?
Yiyeceğim.
Bak bana aşık.
Bana da aşıksın değil mi? Mavi gözlüm benim.
Maşallah nazar değmesin.
Hadi bir öp beni.
Of of.
De Ceren ablayı öp.
Öp bakalım.
Of. Bir fotoğraf çekmeyelim.
Arkadaşlar Aydur çok büyük. Heh, bugün vlogumuzu.
Evet uçuyoruz Eray'la.
Evet.
Tırnağımda bir şey olmuş Eray.
Maçtayız. Evet kızlar. Vloga bir şey söylemek ister misiniz?
Arkadaşlar bir olaydan dolayı benim moralim şu an çok bozuk.
Evet. <laughs> Bayağı Ayten bir şey söylemek istiyor musun?
Eve gitmek istiyorum.
<laughs> Eve gitmek. Zehra burada. Bütün salon şu an böyle kalabalık. Arkada kaos yaşanıyor.
Evet arkadaşlar. Ya normalden çekme.
Yani sadece normalden çek diye. Vlog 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 vlog.
Oradan indirmesi zor oluyor.
Vlog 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 vlog.
Ceren kapat şimdi yani.
Çok kaos var, susun artık.
Kapat. Alanın var mı? Burada. Hayır, burada değil, Snap'ten çekeceğim.
Arkadaşlar çıkıyorum. Yapabiliyorum. İşte taraftar. Toki.
Başlayacak arkadaşlar. Az sonra devam edeceğim. Sen...
Şehit Boraşeviç. Evet. Serhat taşıyor. Tebrik ediyoruz.
Üç kişiye takacak, öbürlerini siz arkadaşlarınıza verin.
Biraz hızlı olmamız lazım o yüzden.
Üç tanesi benim, diğerleri
Ver bana Zehra abi. Bir de sana takalım. Hadi bakalım.
Kupayı da verelim sen ver.
Hadi bakalım. Kupamız.
Kupamız.
Kupayı al Zehra. Evet kaptan.
Kaptan. Kaptan gel.
Kaptan gel. Evet. Gidiyorum sizlere.
Sağ olun hocam. Arkadaşlar böyle taktılar.
Çek. Baba madalyaları aldık.
Ablacığım önünü döndür.
Dur ters takmışım bir saniye.
Gel baba.
Baba madalyalar alındı.
Mert hocam takıyor şimdi.
Arkaya kaldır bu tutuyorlar. Çok iyi.
Arkadaşlar ikinci iki madalya kazandık maça çıkmadan.
Arkadaşlar yanlışsa iki madalya aldık. Arkadaşlar iki madalya aldı. Kızlar beleşten aldı ama alacağız onları sizden.
Asla hayır demeyiz.
Çünkü diğer kızlara takacağız.
Yo.
Sizin iki tane madalyanız var mı? Varmış. Diğer...
Bana ne, bizim diğer kızlar yok ama.
Tamam siktir et.
Gelselerdi.
Siktir et. Bana gelselerdi Allah Allah.
Çok kötü tamam mı? Bak.
Oğlum
Evet arkadaşlar şimdi aldık. Şaka mı?
Ama ben
Ceren senin de bir gözlük Allah rızası
Kızıydı Sinek.
gözükemiyorum, ne yapayım?
için. Ben bırakacağım.
Şey şu an.
Evet arkadaşlar şimdi yiyecek yiyeceğiz. Şuraya gidelim.
Ay bence burayı işgal edelim.
Şöyle dur.
Ömrüm. Ömrüm.
Yemek yiyoruz.
Bana da alsana.
Ne ASMR arkadaşlar.
Arkadaşlar en sevdiğim şey bu arada kuru yemiş.
Benim en sevdiğim şu.
Pardon. Şu. Aynen lahmacun. Aynen. <laughs> Lahmacun da gelmiyor sağ ol.
Bayağı da sayıya göre yapmışlar.
Sağ olsunlar. O değil, kuru yemiş hiçbirimizin aklımıza gelmedi amına koyayım.
Ne?
Kuru yemiş ikram olarak aklımıza hiç gelmedi.
Yok gelmedi.
Yok kimse söylemedi oğlum.
Söyledik ya.
Demeyin lan. Ömrüm.
Ananı. Ya Ceren.
Hayvan. Masaya köprü amına koyayım.
Hakkımız abi, hakkımız tamam.
Olarak. Bence kupayı bugün hak eden Merve ablam, çık kenara.
Evet.
Abla limonata alalım. Bana Aktürk'ümün sağlığımızdan gidin gelin. Sonuna gelin.
Çıktı bizim takımın köpekleri.
Arkadaşlar bugün Serkan Hoca, ay Serkan kestik. Hasan Hocam beraber.
Evet arkadaşlar Hasan hocam.
Hocam şey
Evet hocam benim vloguma hoş geldiniz.
Niye? Kime?
Vlogumda hocama hoş geldiniz. Bizim sayemizde hocam.
Hocam şunu da ben hak ediyorum aslında.
Evet hocam biz alalım onu eve götürelim.
Dur.
Hocam. Burada da Hasan hocam var. Hasan hocam. Hocam benim vloguma.
Tamam. Ne diyorsun?
Hocam merhaba diyeyim yani.
Hadi merhabalar diyoruz. Hadi başarınız daim olsun her zaman.
İnşallah hocam.
Hadi bakalım. Efsaneler ölmez.
Turan'ın torunları.
Murat Çelik'i kimse yıkamaz.
Her masada varız arkadaşlar.
Her masada var, her branşta varız. Oh.
Seyirci bulmuş hiç bakmamış bana, hoş bakarsın söyle kaç para. Tanıştım bebekte adın Natasha, dedim uzatma bebek yat aşağı. Batu Flex'le piyasayı baş aşağı. İnan bana inanmam ben aşağı, bunu not et. Yaptım rap no cap, gezdim eşya Calvin Klein giyme. Manita Latin, saçı platin, gel beni kontrol et. Vücut tutu sigarayı patladım sağ butu. Siz de mi kimse peşinin tabu. Karadan avukatım.